Didim'de silahlı saldırıya uğrayan adam ayağından yaralanmasına rağmen aracına binip saldırganları takibe aldı. Kaçtıkları motosikleti takip edip fırsat bulduğu ilk anda da çarptı. Çarpmanın etkisiyle motordan savrulan saldırganlardan biri hayatını kaybetti, diğeri kaçtı. Olay anında kameralar kayıttaydı.
Kendisini ayağından vuran saldırganları araçla takip etti, fırsatını bulduğu anda çarpıp kaza yaptırdı. Trafikteki akıl almaz intikam Aydın Didim'de kayda geçti. Sezgin Cerel Güzel çifti restorandan çıkarken silahlı saldırıya uğradı. Her ikisi de ayak bileklerinden vuruldu. Sezgin Güzel o halde aracına binip motosikletle kaçan iki saldırganın peşine düştü. Sıcak takip bu görüntüyle son buldu. Yaralı adam intikam almak için aracıyla motosiklete çarptı. Üzerindeki iki kişi kaldırıma fırladı. Zanlılardan Sidal Savaş ağır yaralanırken hafif yaralanan suç ortağı hemen oradan uzaklaştı. O sırada Sezgin Güzel de tek ayağının üzerinde sekerek otomobilinden çıktı, kendisini almaya gelen araçla kaçtı. Sidal Savaş hastanede can verdi. Polis katil zanlısı olarak aradığı Sezgin Güzel'i Muğla'da bir muayenehanede yakaladı. Belgede sahtecilik ve hırsızlık suçlarından arandığı için hastaneye gitmemiş, iki yüz bin lira verdiği doktora bileğindeki mermi çekirdeğini çıkarttırmıştı. Sezgin Güzel gözaltına alınırken doktoru hakkında da işlem başlatıldı.